Sevgi neydi? Sevgi emekti. Sevgi ayrılıktı. Dostluktu. Sevgi önce ben yerine önce sen diyebilmekti. Kendinden önce onun mutluluğunu düşünebilmekti. Onun yanında huzur duymak, güven duymaktı. Her ne olursa olsun yanında olacağını, seni seveceğini bilerek kendin olmaktı. Sevgi sevdiğine saygı duymak, varlığında gurur duymaktı. Kahkaha kadar gözyaşında, sohbetler kadar sessizliğinde büyük bir zevkle paylaşmaktı. Sevgi neydi? Sevgi iyilikti. Sevgi dostluktu. Sevgi emekti. Emekse vazgeçmeyecek kadar ama özgür bırakacak kadar sevmekti.